Bugünlerde çok duyduğumuz bir kelime virüs. Nedir virüs? İnsan bedenine giren, bedende hücreyi bulan, o hücrede yer edinen ve çok ciddi bir biçimde hızlı bir biçimde üreyen çoğalan artık o bünyenin durumuna göre ya şahsı hasta edip yatağa düşüren o hastalığın sonucunda da ya iyileşen ya da eğer netice itibariyle ölüm vakti vaki olacaksa öldüren bir mahluk virüs bu. Bu virüs mikroskopla bile kaç bin büyütülerek ancak görünebiliyor. 30 bin mesela koronavirüs için bir sürü virüs var bir sürü bakteri var ayrı ayrı şeyler de var biliyorsunuz. Tam bu noktada ben bir soru sormak istiyorum. Benim güzel kardeşlerim bize bulaşan Virüs şimdiye kadar da bir sürü virüs bulaştı. Bundan sonra da bulaşacak hayat devam ettiği müddetçe. Sadece koronavirüs mü? Ya da bugünkü adıyla COVID-19 mu? Bunun dışında virüsler yok muydu? Bunun cevabının hayır olduğu zaten belli. Tıbbi anlamda bir sürü virüs var. Sayılarının 3000-5000 falan olduğu söyleniyor. Bünyemiz yani bağışıklık sistemimiz nasılsa eğer gerçekten iyi bir güçlü savunma gerçekleştiriyorsa ona karşı koyuyor ama eğer bağışıklık sisteminiz sağlam değilse bu noktada ne yazık ki onun ciddi bir bedelini ödüyorsunuz. Şimdi biz birkaç sene önce de bazı virüsleri konuştuk. Kuş gribini konuştuk, domuz gribini konuştuk, SARS'ı konuştuk, MERS'i konuştuk. Şu anda konuşuyor muyuz? Konuşmuyoruz. Niye? Etkisi kırıldı. İlacı bulundu, aşısı bulundu. Çok böyle o günlerde ödümüzü koparan bir hastalıktı ama o ödümüzü koparan hastalık şu anda çok basit bir hastalığa dönüştü. Allah derdini yaratmadığı hiçbir de devasını yaratmadığı hiçbir derdi göndermez. Bunun da devası var göreceksiniz ne kadar sürer bilmeyiz ama bir müddet sonra koronavirüsün de aşısı ya da ilacı bulunacak. Netice itibariyle şu anda ödümüzü koparan bizi evlere hapseden duyduğumuz zaman tüylerimizi diken diken eden bu virüsten birkaç zaman sonra bakın ay bile vermek istemiyorum yıl bile vermek istemiyorum kaç zaman sonra çok böyle basit bir hastalık olarak bahsetmiş olacağız. Dolayısıyla burada virüs meselesini bizim çok daha farklı bir boyutla anlamamız gerekiyor. Allah aşkına şunun bir cevabını verelim beraberce. Bizim bedenimize giren virüsler hep tıbbi virüsler mi? Eğer böyleyse maddi olarak eline ele alınacaksa tamam olayı bir taraftan değerlendirir ve işin içerisinden çıkabiliriz. Ama bizim manevi bağışıklık sistemimizi çökerten virüslerle de karşı karşıyayız. Ve bu ötekinden daha tehlikeli. Çünkü onu fark edeyip önlem alamadığınız zaman göreceksiniz o virüsleri biraz sonra söyleyeceğim. Ocak batırıyor onlar. Sadece koronavirüs eğer ehli imansa dünyasını bitirir. Ama eğer ehli iman değilse o zaten farklı bir biçimde gidecek oraya. Şimdi söyleyeceğim virüslerde biz bir bağışıklık sistemi kazanmazsak vay ki vay halimize. Onun için bizim bu manevi virüslerin de ciddi bir biçimde öğrenilip bunlardan da ders alınması lazım. Çoktur virüs manevi anlamda saydığımızda. Nasıl maddi anlamda 3000 5000'den bahsediliyor belki manevi anlamda bu kadar olmasa da ciddi bir şekilde bahsedebiliriz virüslerden. Ama ben en önemli 5 alana giren en önemli 5 tane virüsü sizin karşınıza koymak istiyorum. En önemli 5 alan hangisi? Akideye giren virüs ibadete giren virüs, ahlaka giren virüs, muameleye giren virüs, davete giren virüs. Özellikle bu beş alanı seçtim. Niye? Şimdi söyleyeceğim. Akideye, ibadete, ahlaka, muameleye ve davete. Bu beş tane alana giren virüsler nasıl? Akideye giren virüs nedir? Şirktir. Ve tevbesi olmazsa eğer ocak batıran bir virüstür. Allah'ın huzuruna hangi günahla gidersen git şirkle gittinse yandın. Yok onun sonu yok artık onun bir daha başka bir şekilde telafisi de yok. Akiden giren virüs bu kadar tehlikeli ve inanın küçük büyük artık nasıl isimlendirecekseniz şu anda kendisini Müslüman olarak nitelendiren insanlar olarak bizim bile bir sürü bu noktada sıkıntımız ve problemimiz var. Koronavirüsten daha tehlikeli bir virüs şirk ve o şirk şu anda hayatlarımızı kuşatmış ve çoğumuz bile farkında değil. Çoğumuz da buna ait bazı şeyleri konuşmaktan bile imtina ediyoruz. İbadete giren virüsün adı riyadır. Girdi mi? Riyayı nasıl ifade etti sallallahu aleyhi ve sellem? küçük şirk. Girdi mi o da bitiriyor. Yiyor. Nasıl ki virüs dünyayı bir yiyor, riyada yiyor, riyada yiyip bitiriyor. Ahlaka giren virüsün adı zulümdür. Niye zulüm biliyor musunuz? Zulüm Allah'ın eşyaya yarattığı yere takdir etmeyip o eşyayı, o şeyi yerinden etmektir. Bugün ahlaksızlıkların sebebi zulümdür. Adaletsizlik de buradan kaynaklanır. Diğer hayaya ait, edebe ait, iffete ait birçok şey de buradan kaynaklanır. Onun için ahlaka girdiğimiz zulüm virüsü o bünyede ahlak diye bir şey kalmaz. Diğer bitirir diğer virüsler gibi ahlak dediğiniz yapıyı da perişan eder. Muameleye giren virüs muameleden kastım ne burada? İnsani ilişkiler hepimiz birbirimizle ilişki kurmak durumundayız muameleye giren virüsün adı da menfaattir. Ve o virüs öyle bir var ki şu anda içimizde karşımızdaki insana merhametle değil menfaatle bakıyoruz. Can ciğer o biçim dost arkadaş. Ufak bir menfaatine dokun. Ufacık böyle adamın içinden canavar çıkıyor ya. Canavar ya bu kadar halim senin bir adamın içinde nasıl bu çıktı diyorsun. Ama böyle hafif bir ayağına bas sadece. Hafif böyle bir nasrına dokun böyle bir hassasiyetine karış. Ufacık kendisi için kırmızı çizgileri var. O kırmızı çizgilere hafif bir dokun. Nasıl bir menfaat üzere hareket ettiğini görürsün. Normal zamanlarda bu çıkmaz ortaya. Fitne zamanlarında imtihan zamanlarında çıkar. Ama bünyeye girdi mi menfaat o muamelede ortaya çıkar davete giren virüs ise reklamdır. Hocam niye ayırdım bunu sorabilirsiniz niye ayırdım mesela ibadet davet ibadettir de doğru aynen öyle emri bil maruf neyi anil müker İslam için hizmet etmek İslam için gayret etmek İslam için bir şeyler yapmak bu da netice itibariyle ibadettir ama ben özel olarak dikkatleriniz çekilsin diye ayırdım daveti ayırdım ve biz davete reklam diye bir virüs bulaştırıyoruz her şeyi namazlarımızın reklamını hizmetimizin reklamını infakımızın reklamını şuyunun reklamı. ya üç tane adam geliyoruz bir araya bir ders yapacağız onu bile binlerce insana duyuruyoruz aa söylesen de zaten belli mesele ya hocam işte teşvik olsun diye söylüyoruz yapıyoruz diyoruz doğru eğer öyleyse ama içini Allah biliyor eğer onun içinde başka bir şey varsa o virüs. O virüs ve o virüs o daveti, o hizmeti, o ders halkasını, o ilim meclisini yiyip kemiren bir şeye dönüştürüyor. Bu virüsler girdiği için ayetin sonunu hatırlayın ve beşir-i sabirin o sabredenleri müjdele olmuyor. Çünkü sabredemiyoruz. Sabredemediğimiz için müjdeye nail olamıyoruz. Allah aşkına ben kürsüye getirip o sözleri söyleyemem burada ama siz benden daha iyi duyuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Sosyal medyada konuşulanları da, insanların söylediklerini de şu imtihanın üzerinden Allah hakkında nasıl kötü zanlar insanların dilinde konuşuluyor fark ediyorsunuz değil mi? İşte bu. Sabredemediğimizin en önemli özelliği bu. İmtihan olarak anlayamadığımızın en önemli özelliği bu. Hele biraz imtihanın ucu bize bir dokunsun. O hastalık farklı bir biçimde bizimle şöyle bir şey yapsın. O zaman orada biz Allah hakkında eğer suizan etmeden hüsnü zanımızı koruyarak Rabbimden geldiyse Muaz İbni Cebel gibi hoş geldi, sefa geldi, baş göz üstüne geldi. Kadere teslim olduk. Allah ne demişse odur. Ecelden ötesi yok. Allah'ın yazdığının ötesinde hiç kimse bir şey yapamaz. Allah'ın iradesi sının dışına da hiç kimse çıkamaz diyebiliyorsak mesela anlaşılmış. Ama diyemiyoruz. Diyemediğimizi de görüyoruz. Öncelikle bizim şu manevi virüslerden yani şirkten, riyadan, zulümden, menfaatten, reklamdan kendimizi korumamız lazım. Onun için bir tevbeye ihtiyaçlar var benim güzel kardeşlerim. Bakın ciddi bir biçimde nasuh bir tevbe yapmazsak bugün Ah her gün etrafımızda bir kardeşimize ulaştığının haberini alıyoruz. Hangileri iyileşecek hangileri bu işte ölümle neticelenecek Allah vefat edenlere de rahmet eylesin. Şu anda hastalıkla pençeleşenlere de şifalar ihsan eylesin. Yarın birileri bizim için bu dua yapabilecek. Onun için yarına geçmeden yarın olmadan nasuh bir tevbe. Evet tedbir alacak mıyız? Elbette ki alacağız. Tevekkül dairesinde bu işi getirecek miyiz? Elbette götüreceğiz. Ama eğer onun dışında Allah ne yazmışsa o manada bir şey gelmişse bize de yapacağımız bir şey yok. Kadere de rıza göstereceğiz.